Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Nasılsınız?
Bizler iyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz. O kötü giden Zonguldak'ta ayakta durmak için mücadele ediyoruz. Ama ne yapalım, kaderimiz buymuş. Bu kadar sene uğraştık, edindik. Zonguldak'a bir şeyler yapmak için her yerden darbe yedik. Dolayısıyla yani Zonguldak şimdi bugünlere siz de ne kadar memnunsanız biz de o kadar memnunuz Zonguldak'tan, öyle diyelim yani.
İşler nasıl gidiyor?
Vallahi işler, herhalde işlerimiz iyi olsa ben sizinle bu röportajı yapmak için fırsat bulma şansım yok. İşte görüyorsunuz artık madenler kapandı. Efendime söyleyeyim, işçiler çalışamıyorlar, işsiz çoğaldı. Dolayısıyla bu sektördeki alacaklarımız inşaat olsun, şey olsun, bir durgunluk var piyasada. Yani bundan herkes aynı şeyleri söylüyor. Şimdi ben size çok güzel işler, o millet birbirini yiyor, alışverişten, efendime söyleyeyim, müşteriden sizlere bakamıyoruz desek herkes bana güler yani. Onun için yani bugünkü hayat şartlarında Zonguldak'ın durumu Türkiye'nin diğer yerlerine göre maalesef böyle yani.
Zonguldak'ın en köklü esnafı siz misiniz?
Biz değil, biz kaldık. Biz kaldık. Zonguldak'ın biz köklü esnafı değil, biz sıradan esnafıydık. Yaşlanınca diğer bizden çok daha büyük esnaflar Zonguldak'ın geleceğini herhalde bizden çok daha iyi sezdiler ki küpünü doldurup gittiler. Dolayısıyla biz ailemiz burada, mezarımız burada, çoluk çocuğumuz buralı, hanımlarımız buralı diye kalmak mecburiyetinde kaldık. Şimdi mesela senelerce evvel, bundan 20-25 sene evvel Zonguldak'ta çok değerli, rahmetli oldu da avukat Fuat Arkan diye bir dostumuz vardı. Bir gün bizim de avukatımız da çok da para kazanmıştı. Bir gün geldi, dedi ki ben artık İstanbul'a gidiyorum, burayı terk ediyorum. Fuat abi yapma etme gitme dedikçe de bak dedi, siz de bir gün aynı şeyi yapın dedi. Ben dedi burada geldim, direğin tepesine kadar çıktım. Bundan sonra beni indirmek için uğraşırlar dedi. Ben onun için çekip gidiyorum İstanbul'a dedi. Gitti ve çok daha zengin oldu. Biz o algılayamadık onu.